Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üçüncü bölüm Küheylan kılıcına ait Yeşim Ruhu hakkından gelenle ilgili bilgi veriyor olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz çünkü ufak da bir bilgi veriyor olacağım. Umarım bu bilgi de hoşunuza gider. Yani çoğu kişinin bildiği ama belki yeni gelen veya daha öğrenmemiş olan kişilerin işine yarayabileceği bir şey Küheylan kılıcı ile ilgili vuruşla ilgili. Bunu çoğu kişi dediğim gibi daha bilmiyor olabilir. Onu da göstereyim. İlk öncelikle yapacağımız hareket şu. Sağ veya sol ama genelde sağ tuşu kullanın. Size bilgi ver, vereyim. Yani sağ tuşlu kan yani e, şarj ettiğiniz zaman bütün darbeler biliyorsunuz kılıcınızda patlıyor. Yani taş duvar oluyor bu e, dediğimiz şey. Küheylan kılıcında bütün e, vuruşlar patlıyor ve bu vuruştan sonra siz şarjlı vurabiliyorsunuz. Bu birincisi. Ama bizim göstereceğim, yani benim göstereceğim bu şey değil. Zaten bunu herkes istemli veya istemsiz yapabiliyor. Benim göstereceğim şey shift'le sağ, sol, ileri, geri fark etmiyor. Bunları herhangi bir yön tuşunu fark etmiyor. Ş-, e, bu taş formundayken hemen shift S veya e, shift sağ sol basıp geri çıkıp ya da ileri gidip ya da sağa sola kayıp düşmana hemen mouse'un sol tuşuna bir kere basmanız yeterli. Kayarak düşmana vuracak. İlk önce geri çekilecek kayarak, sonra sol tuşa bastığınız zaman düşmana vuracak. Bunu hızlı yapmanız gerekir. Hızlı yapmazsanız sadece geri çekilmiş olursunuz ya da e, şarjlı vurmuş olabilirsiniz. Onun bilgisini vereyim. Yani eliniz hızlı olması gerekiyor bu durumda. İsterseniz ama taş formu bozmaması gerekiyor. Yani taş formundayken bunu yapabiliyorsunuz. Yani diğer, yani taş formundan bıraktıysa sizi e, düşman, bunu yapamayacaksınız. Onu da şu şekilde e, ben göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir vuruşumuz var. Tamam, bot dur. Bunu dediğim gibi shift sağ sol kaçındınız. Mouse'un sol tuşuyla bir kere bastığınız zaman bu hareketi yapabilirsiniz. Bu işinize yarayan bir şeydir. Yani ama bunda da şöyle bir şey söyleyeyim. Yine counter yeme ihtimaliniz var arkadaşlar. Bu da bir şarjlı vuruştur. Onu da söyleyeyim. Yani sonra ben işte neden counter yedim falan diye söylem, yani düşünmeyin. Bu da bir şarjlı vuruştur ama düşmana geri çekilip vurduğunuz için bir e, sendeleme şey yapabilir. Yani siz vurmaya da bilirsiniz. O anda counter atmayabilir ve vuruş sergileyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Neyse, yeşim ruhumuza geçelim. Bu da yeşim ruhumuz sağ vuruşumuzun üçüncü e, şarjında direkt aktif hale gelen bir vuruştur. Yani birinci tınlama tın ediyor. İkinci tınlama değil. Üçüncü tınlamada bıraktığımız zaman ata biniyor ve odaklı bir şekilde nereye bakarsak oraya gider. Eğer farklı bir yöne bakarsanız şu şekilde çevirirseniz farklı yöne gidebilir. Ya da eğer e, bunu yapmıyorsanız, yani ben bunu beceremem diyorsanız o, e, odaklı vuruşu ayarlamanız lazım benim gibi. Şu anda ben odaklı vuruşu ayarladım. Eğer e, odaklı vuruşu ayarladıysanız adamı takip eder. Ama adamı şey yapmazsanız nereye bakarsanız oraya gidiyor olacak atınız. Yani onun bilgisini vermiş olayım.
Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen kanala abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum ve bir beğeni tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ne kadar beğeni o kadar kişinin e, ulaşmasını ve ne kadar izlenmelerin artması da o kadar daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. E, o yüzden beğenen ve abone olanlara çok teşekkür ediyorum şimdiden. E, yine izleyenlere de teşekkür ediyorum. Beğenmeyip de e, direkt videoyu da kapatanlara yine teşekkür ediyorum. Bu teşekkürümü görmemiş olacaklar ama olsun. Ben yine teşekkürümü edeyim. Seviliyorsunuz. Bay bay diyorum.